Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. İlginç bir videoyla karşınızdayız. Niye diyeceksiniz, bu yeni olan bizim başımıza iş açıp duruyor Nuri. Dövelim bunu bence. Bu nedir kardeşim? Al, bul, anlat, şu bu. Sessiz sinema yani sessiz motosiklet oynayın dedi bize.
Aslında bizim çocukluğumuzun oyunudur ya.
Hem de nasıl? Çok da başarılıyızdır. Ama şimdi buradaki grup biraz sıkıntılı oldu Hacı abi. Sen dedin ki ben Zeki abiyle olacağım. Bana Yunus Emre kaldı.
Ama bu işi en iyi galericiler bilir.
Öyle mi? Alsatçı mı arkadaş?
<laughs> Aslan.
Gizli yetenek abi. Ben gizli yetenek olarak çıkacağım.
Hadi bakalım göreceğiz.
Sen rahat ol.
Şimdi sen motorları kendin belirlediğin için bir tık öndeyiz gibi. Senle ben. Onlara göre. En azından
Evet.
Oyunun kuralları nasıl?
hani yerlisinde yabancısında şusun.
Basit.
Oyunun kuralları belli abi. İşte bir tane çekecek buradan anlatıcı sırayla. Diyelim ki sen anlatıyorsun. Çıktın anlatıyorsun. Biz buradan süreye basacağız. altmış saniye süren var. O sana sorular soracak ve motoru tahmin etmeye çalışacak. Sen de anlatmaya çalışacaksın.
Tamam. Önce kim başlıyor?
Önce Yunus Emre çıksın.
O mu anlatıyor? Yunus Emre mi sana anlatacak?
Yunus Emre bana anlatsın.
Tamam.
Tamam.
Hadi anlat.
Hadi anlat bakalım. İlk sen, ilk, ilk sensin.
Tamam abi.
Bakalım nasıl anlatacaksın.
Tamam. Başlıyorum.
Nuri pislik yapmak yok bak.
Aurora.
<laughs>
Cappuccino.
Kızılderili sarışın zenci.
Tamam başlıyorum.
Başla. Süreyi başlattım.
F J R bin üç yüz.
Japon. Piyano Yamaha.
Hemen de. Hopladı zıpladı.
Tenere yedi yüz.
Çalışmadı marşa bastı.
Durdurdum. <laughs> Next. Kaç saniye sürmüş? dokuz. Devam et. Evet. Gene mi Japon? Honda, Yamaha. Okey. M T yedi. <laughs> Durdurdum. Devam et. Çok hızlı.
Neye gülüyorsun lan?
Ne haber?
<laughs> Ne oldu manipüleci?
<laughs> Ne gülüyorsun lan?
<laughs> Aa.
Hareketi bizden öğrendi oğlum lan.
<laughs>
Tek teker yapmayı benden öğrendi lan.
Allah. Piyanoyu da benden öğrendi.
Doğru, piyanoyu da senden öğrendi, doğru.
Bir dakika, burada bir açıklama yapmak istiyorum. Kardeşim, burada prodüksiyonun S D kart hatası yüzünden videoyu baştan çekiyoruz.
Ya oraya karıştırma ya. Allah Allah.
<laughs>
Adamlar bütün hareketleri bizden öğrendiler, geldiler bize satıyorlar ya.
Evet.
Böyle bir şey olmaz ya.
Buyurun. Buyurun.
Tamam, daha farklı bir konsept uygulayacağım ama siz de bizim konseptlerimizi
Buyurun. Dur. Buyurun.
Ha, devam devam hadi.
kullanın.
Bak.
Tamam.
Kaçıncı saniyedeyiz? on sekiz. on yedi.
Oo, hemen hadi.
on yedide iki.
Yardım edelim, iyi bilsin, dur.
Üçüncüyü anlatacaksın. üç, iki, bir.
Bak.
Başla.
Java, Java, Java. Bu Java.
O ne oğlum?
Q G motor.
Q J motor. De, deniz motoru.
Yılan.
Naked, naked misin?
Deniz motoru.
elli bir on Nokia.
Nokia. <laughs> Gözüne ne oldu?
Japon mu? Okey.
Takashi Kurosawa.
Ee, Racing mi?
Ulan Çinli olsa ne yapacaktın?
Enduro mu? Enduro mu? Suzuki mi?
Çinli olsa ne yapacaktın?
Yamaha mı?
Doktor sekiz yüz.
Honda mı?
Doktor dört yüz.
Honda. Transalp. Okey.
Bu ne ya? Transalp'le bunun ne alakası?
Anladın mı?
So, çünkü bir şey yapıyorsun virajda.
Hayır, tran Alpler, Transalp
Alpler ve arasından
Vay
anlatıyorum sana.
geçiyor.
Alpler.
arkadaş ya.
Evet evet.
Aa,
Vay arkadaş.
Alpleri anlatıyorum.
Alpler var.
Buradan el, el çatısı.
Ben, ben, ben de dedim ki
Ya siz vizyon, siz...
Ki, kaç para kira verecek onu mu anlatıyor diye düşünürken adam Alpleri
ana
İtalyan Alpleri mi, İsviçre Alpleri mi?
tarif ediyormuş. Ha, ay,
Artık bilemem.
Allah.
oho, Transalp.
Transalp işte abi.
Ben oynamıyorum.
üç.
Kaç saniye kaldı?
Hazır mısın? Bir, oho, yirmi üç.
Sana kaç lazım?
<laughs> yirmi saniye var.
yirmi üç saniye var.
Evet, otuz yedideyiz.
Tamam. Tamam, başlat.
Başlattım. Hop.
F J R.
E, gene mi Japon? Honda değil.
gözüne ne oldu?
Japon değil. Alman mı?
Japon değil.
İtalya, Hindistan.
<laughs>
Okey. Bajaj mı, Dominar mı?
K T M. Herodaş.
Hero, Hero mu?
Hero Karizma.
<laughs>
La Hero'yu söyle şimdi.
Hero ne? Hero ne?
Hero'nun ne bir tane motoru var zaten.
Bitti.
Hero ne abi?
Hero X-Plus değil mi? E
Evet tamam.
Karizma.
tamam, dur.
Bitti mi?
Tamam,
Lan ne?
Tamam beş saniyede ben veriyorum abi.
üç saniye kaldı başla. Kaç oldu? dört.
dört.
At buraya bakayım. Sıfırla. Şimdi kim anlatmak istiyor size onu?
Nuri, Nuri, Nuri.
<laughs> Kalk.
Sen iyisin Nuri.
Bu nasıl iş ya?
Sen, senin şeyin güzel.
Allah Allah.
Hadi.
Senin şeyin güzel.
Bu arada Hero Xbox'u nasıl bildin?
Başka bilecek bir şey yok ki.
Neden bildin?
Niye bilmeyeyim?
Şey yağ kaçağından ama.
Ha ya kaçandan biliyorsun.
<laughs>
Doğru söylüyorsun. <laughs> üç, iki, bir, başlar.
Başlıyor musun?
Japon. Yamaha Honda altı.
Ay, Honda, Yamaha, Yamaha, Honda. Bajaj o zaman.
altı. Boksör.
Husqvarna.
Boksör altı.
C F Moto, C F Moto,
C F
Ulan e, Goldwing,
C F Moto.
motoru.
Goldwing, Honda Goldwing.
Durdurdum. on üç saniyede bildiler.
Gelmiyor ya.
altı silindir diyor, altı silindir diyor.
Boksör diyor.
Diyor, adam anlatıyor yani.
Başla.
Başladı.
B M W, B M W.
Racing.
Yok, Naked, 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 Naked,
Ne?
Naked o işte.
Naked, Naked.
Ha şey C G.
<laughs>
<laughs>
Lan Urfalı'dan daha iyi kim anlatabilir? C G'yi kim anlatabilir Urfalı'dan?
C G gibi yaptı <laughs> motoru.
<laughs>
Tamam başlat.
Dur bekle. Hazır mısın? Düşünüyor şimdi.
Dur iyi gir, iyi dur.
Başlattık.
İyi düşün, iyi gir. Bak.
Hazır mısın?
<laughs>
Değilim bir dakika.
<laughs>
Bir, evet, evet.
Hazır değilim.
<laughs> İyi düşün, iyi gir. Bak yapıştır hareket.
Hazır ol.
Sen sor.
Sen sor.
Avrupalı mı Asyalı mı?
Dur abi bir dakika.
Çabuk çabuk.
Dur.
Ne Avrupa'sı abi?
Avrupalı.
İsviçre değil mi? Devam et.
Ne Avrupa'sı? Algı
<laughs> İsviçre,
Bir
operasyonu bunlar.
İsviçre.
dakika süremiz geçiyor ya.
Bajaj başladı.
Size ne abi?
Tamam anlat abi.
İsviçre.
Avrupalı.
İsviçreli.
Tamam.
Tamam.
İsviçreli.
Ho- Honda işte.
Alman mı İtalyan mı? İngiliz mi?
Honda, Honda.
Alman.
Aprilia, Aprilia, Aprilia,
Alman.
Aprilia.
Aprilia,
Alman dört
Aprilia.
Aprilia.
silindir. Sıralı dört.
Tamam.
Abi Triumph, Triumph.
Ee, M bin R R.
Oo, Triumph Tiger iki.
Ee, K bin altı yüz.
Tiger. Abi diyor
Ee,
dört silindir ne var lan?
ki Racing diyor.
M, S bin R R. Racing değil.
S, S bin,
ben
Touring, Touring, Touring.
S bin arar arar.
dört silindirli ne var lan?
hayır şey Java, Java, Java iki zamanlı.
Avru, Alman. Lan B M W bu be.
Java iki zaman.
B M W.
Harbi mi? <laughs>
B M W. Tamam sıralı dört K silindir. Ne sıralı altı değil dört. Ne lan bu? Ne var? K var.
<laughs> Ne lan bu?
üç, iki, bir,
E, S bin R R, M bin R R, K bin altı
Bir.
durdu. <laughs> Tamam
yüz.
Bitti.
bitti.
S bin Arar'ın öbürü işte ya.
M bin R R diyorum.
X R, X R.
S bin X R ya.
Ha.
Ne kardeşim bu? <laughs> Ortaya kızıyor bu.
Tamam.
Sıralı dört ne var? K bin altı yüz sıralı dört mü?
altı silindir.
altı silindir.
Sıralı, sıralı altı. K, K bin.
C W.
dörde üç. Ben mi çıkıyorum?
Buyur abi.
Dur, hadi bakayım. Hadi bakayım.
Sıfırladım. Süre orada.
Sen yaparsın ya.
Hadi bakalım. Hazır olunca.
Bak full manipülasyon ona göre.
Açıyoruz.
Süre.
Yok, yardım edelim, yardım edelim.
Nereden alıyor? Buradan.
He.
Yıldıray bizdendir, yardım edelim.
<laughs> Eminim eminim.
Abi ben diyeceğim. Gözlerime odaklan Yıldıray abi, gözlerime.
Gözlerime bak, ne görüyorsun?
Tamam.
Başlat dedim mi başlatıyorum.
Aurora,
Oturarak mı?
Başlat
Cappuccino,
<laughs> Ne anlatacaksın?
Başlat dedim mi? Başlat
C G.
Başladı.
dedim mi başlatıyorum.
Süre başladı, bir dakika.
Bir dakika ya,
Hayır.
Süreyi siz niye tutun?
bir saniye. Bir dakika başlatma oğlum, motoru unuttum.
Süreyi siz niye tutuyorsunuz?
Süreyi biz tutacağız, bırak.
Bir daha biz tutacağız tabii ya.
Tut, başlat, durdur. Sen de gözün sürede.
Kapa kadar.
Başladı hadi.
üç, iki, bir girdi.
C G. Aurora Cappuccino.
<laughs> Aynısı. Demin
Asyalı, Asyalı
Motolux.
bildiğin de bu.
mı? Az değil.
Uzaktaki
Java.
Ho, e, İtalyan.
Avustralya,
Mobilet.
Alman.
Brezilya,
Rus.
İngiltere. İngiliz.
Ukraynalı.
İngiliz mi?
Ural, Ural.
Letonya,
İngiliz'den aşağıda.
Aşağı İskoçya.
Estonya.
Triumph mı?
<laughs> Triumph değil.
Triumph değil mi? İngiltere'den aşağıda.
İrlanda.
Hindistan.
Royal Enfield.
Ro- <laughs> Ural.
Hem <laughs> Ural.
Japon değil. Ee, İtalyan Ducati.
Rus, Çinli.
Cappuccino, cappuccino.
Kap
Ducati.
Ducati Çinli mi lan?
Ducati'den diğeri.
Ducati, Diavel.
Öbürü ne?
Di Ducati'den diğeri ne?
Diavel. M V Agusta.
<laughs> Ne istiyorsun?
Pasta istiyorsan ne bileyim.
İyi gidiyorsunuz. Devam, devam. İyi gidiyorsunuz, iyi gidiyorsunuz.
Ducati, Hero, Bajaj, Honda, Yamaha.
Motomorini. Bajaj, Dominar iki yüz elli.
Yamaha, Moto
Dominar yedi yüz elli.
Yamaha.
Guzzi, Moto Guzzi.
Dominar bin arar.
Yamaha'dan başka Triumph var, başka ne var ki?
Triumph var. Daha ne söyleyeyim?
Motolux.
What are you?
Motomorini.
<laughs> E what are you yani?
E what are you yani?
Ya başka ne var? Ben hazırladım. Yok öyle bir motor.
Mondial, Mondial.
Bitti mi? Süreye bak süreye.
Süre bitti süre. Bitti bitti.
Bitti.
Allah aşkına neydi abi?
Haydi. <laughs>
Oğlum K T M diye bir marka var.
<laughs>
<laughs> Avrupalı diyorum.
Abi turuncu de ya.
Hadi geç abi geç.
Avrupalı diyorum.
Arayı kapattık.
İtalya nasıl aşağısında?
Ben mi anlatıyorum?
Arayı kapattık geç.
Yukarıda diyorum, yukarıda.
Hadi bak.
Ey gidi ya.
Bak.
Abi yandık bittik.
Bir tane var bilen, bilinmeyen. Bunu ne yapacağız şimdi?
Koy abi karıştır.
Nasıl bileyim ya? Geçti gitti.
Bilinmeyense şey, o geç kenara ayıralım.
Karıştır abi.
Bunu ayırdım.
At çöpe.
Bilinmeyeni şurada.
Tamam.
Tamam gel.
Zeki abi, sen
Heh.
C G.
direkt konuya giremiyorsan
<laughs>
Ya hiç aklıma gelmedi, kusura bakma
benden sormamı iste.
Tamam.
ya.
Tamam.
Önce bir bak, kafamda sembolize
Ya K T M niye saymadın ya?
Ya hep, hepsi aklıma geldi.
Aynen.
kafamda sembolize edeceğim.
Aprilia.
Edemezsem sen
Abi bir
Yemezse benden sor.
evet.
tane K T M vardı. <laughs> O da sana geldi.
K T M ya, K T M ya.
Bir tane vardı ama o da sana denk geldi. Ne yapalım?
Nasıl arkadaşım ya? Bu elli tane marka saydı, bir K T M saydı.
Hayır, bir de, bir de Dük üç yüz doksandı değil mi?
Nasıl bir şey?
Evet.
<laughs> Evet. Keşke Naked'dan anlatsaydım ya.
Aurora'ydı işte ya.
Aurora üç yüz doksan dokuz.
Aurora bin arar.
Aurora bin arar. Başlıyor muyuz?
Şok.
üç, iki, bir, sıfırladım.
Dur bir dakika bir dakika.
Bir dakika ya.
Hazır mıyız?
Ben diyeceğim
Onur hiç
Düşün.
başladım diye. Bir dakika.
durdurmadı ha.
E hadi de.
Başlat abi.
Video oynuyor. Ey.
Tamam bir dakika bir tok.
Çok sakin ol.
Yakıyor.
Allah Allah.
Yakıyor şu an, yakıyor.
Ne yok?
Başla.
Japon, Honda,
Evet.
Eee Cappuccino, R X üç Evo.
Ay, ay, ne?
R X üç Evo.
Honda, Transalp, Afrika Twin, e, N C yedi yüz elli.
Tamam, Mondial. Mondial, Mondial. Mondial. Mondial.
Evet.
Devam ki, devam ki hadi.
Devam ki.
Abi N C'yi nasıl bildin de daha?
What the sarıyor adam.
Sağ at yalanı seveyim inananı oldu bu yani.
Ya ben abi bak.
Senin güttüğün koyun kadar.
Vara
Aha, biz N C'ye
Ey
gidelim abi.
bindik.
yavrum ey.
Daha ülke söylemeden sen N C'yi
Ey gidi.
Evet evet.
bildin.
Evet evet.
Hangisi kullanılmış bunlar?
Abi yerden alacaksın.
Ha yerden alacağım tamam.
Bize eşitledin mi? dört dört olması lazım ha.
Al bunu.
Çalmasınlar tabeladan.
Nereye ya? dört üç falan ya.
Hayır dört dört.
dört üç şimdi dört dört oldu.
üç ya.
Hadi hocam.
Dur.
İki daha koymamız lazım.
Abi bu N C'de bir olay vardı, bunu incele.
Şu şu söylemiş olan N C.
VAR'a gidiyor.
N C yedi yüz elli.
<laughs> N C'de VAR'a gidiyor.
Haz- hazır mısın? üç iki.
Dur adam baksın ya. Yaşlı başlı adam ya.
Görmüyordur gözünü. Gözünü vereyim mi?
Seviyorsanız N C sevin çünkü gitmiyor.
üç, iki, bir, başla.
<laughs>
Japon, Honda, evet,
Evet.
Eee Cappuccino, Cappuccino, Arriva Cappuccino.
Afrika Twin,
<laughs> Kardeşim.
Abi bunlar bunlar bir şey var canım ben.
Ne olacak ya?
Ben
Honda.
Koy hocam buraya koy buraya. Bu dükkan bizim.
Evet.
iki saniye beklemediler.
Honda Afrika T V.
Afrika, aha belki inanmazsınız. Ah.
Çekemeyen anten taksın hadi.
Abi sen
<laughs> Oha sağ Allah'tan.
Bura bizim dükkan, bura bizim dükkan hocam.
Ha, tamam.
dur.
Hep bizim tarafa atıyor.
Dön arkana. Dön arkana.
Dönüyorsa aynadan mı görüyor?
Evet evet aynadan görüyor.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ya
Vallahi aklıma gelmemişti ha.
O.
abi oradan bak.
Yemin ederim mantıklı.
Uzakta tut uzakta.
Uzakta.
Aynadan gözüküyor bu arada.
Var ya.
<laughs> Aynadan kopya vermeyelim birader.
Bu hoca var ya bu hoca.
Hmm.
Ha, diyene kadar anlat.
Alles klar.
Ay, ha- hazır mısın? üç, iki,
Bu sefer bilemez de şüphe ederim.
Bir düşünsün adam da ya.
bir, C G abi. Başla.
Sor.
E, Aurora Cappuccino mu?
Avrupa Avrupalı.
yüz yirmi beşlik Jason Statham.
Tamam. K T M.
C
E, katıl üyelerine özel video.
Husqvarna. İngiliz Triumph. Street Triple R.
Ya süpersin dostum be.
Street Triple R nasıl ya?
Devam ki. Hadi bakalım.
Oğlum o Street Triple R'ı nasıl tahmin etti yani?
Abi bak sana bir şey söyleyeyim. Getir abi. Tamam. Street Triple R.
Oynuyoruz kardeşim.
<laughs> Bunda, bunda garanti bir orospuluk var.
Hadi canım hadi hadi. Hadi hadi.
Abi Triumph'tan Street Triple R'a nasıl vardın ya?
Affedersiniz.
Hadi hadi. Bu saat bu saatte eczaneler de kapalı.
Affedersiniz.
Emzik bulamayız size hadi.
Oha.
Ağlamayın.
Street Triple R'ı bu
Kaç saniyemiz var?
Çok var hocam daha ya.
kadar hızlı nasıl bildin ya?
Bu işte bir kahpelik olay.
Yaklaş yaklaş. Ben
Anlat abi.
Street Triple R'ı sen nasıl bildin ya? <laughs> İmkanı yok abi.
Aynadan
Kapatıyorum. Hazır mısın Zeki abi?
Evet. Başla.
Dur ne?
<laughs> Tamam.
Göstermeden bir şey yapıyorum.
Ah göster açtım. Başla.
Ne yapayım?
O ne be?
Ee, R X üç Evo.
Hindistan. Bajaj, X-Pulse, Dominar iki yüz elli.
X-Foot.
Vay arkadaş.
Nasıl kıvırdım ama?
Şuraya.
Fena.
Şuraya.
Abi çok büyük hüsran ya bu.
Bak abi. <laughs> Nereye koyuyorum?
Tamam. Çok güzel.
Bura bizim dükkan hocam koy.
Şura.
Şuraya.
Heh. Hadi bakalım.
Bu
Bu mu?
Başka kağıdınız, başka kağıdınız var mı çocuğum bunlar biterse?
Ha, al, al oradan yürü.
<laughs> on sekiz tanenin on tanesini tek.
Street Triple R'ı nasıl bildin abi? <laughs> Böyle bir şey olamaz ya.
Bebeğim videoyu ikinciye çekiyoruz ya.
Nasıl sallıyorsun ya? <laughs> Tamam da lan.
<laughs> M T yedi üç saniyede bilirken iyiydi demin.
Sıra. De iyiydi hakikaten.
Tek teker yapıp.
He.
Hazır mıyız? Başlıyorum. Başla.
Cappuccino arıyor.
Racing, Yamaha, Honda, C B R bin R Fireblade, S P.
Manipüle et. Bajaj, Bajaj.
Zeki abi
Belki
Daha var mı ya?
aynı yerden alıyorsun ya, açıp bakmana gerek yok. Koy şöyle.
belki inanmazsınız diye göstereyim dedim. Bebeğim bak.
Tüh be, H R C olduğunu söylemeyi unuttum ya.
<laughs> iki bin on sekizi de unut.
<laughs> Quick Shifter.
<laughs>
Ne oldu K T M? Ha?
Buraya koyuyorum bunu.
Bizim dükkana koyacağım.
Abi K T M'yi bilseydik üzerine iki tane de bilseydik de.
Hadi kaç saniye var bakayım mı?
Var daha var hocam.
Al, al, var daha var, on saniye var.
üç tane daha koyarız ya.
Ne diyorsun sen ya?
Ya bak K T M'yi bilseydik üzerine iki tane de bilseydik de yeniliyorduk. Bunlar bir şey yapıyorlar abi.
Teyzemin de şeyi olsaydı işte
Ee.
Oho!
şey olurdu.
Amcamın bıyıklı, halamın bıyıkları olsa.
Ya var ya bir daha oynayalım şu aynayı kaldıralım şuradan abi.
<laughs>
<laughs>
aynadan aynadan her şey gözüküyor abi vallahi.
Kopya verme birader. Vallahi mı?
Tabii tabii.
Ne gözü orada değilim ki ben, aynada değilim, buradayım ya.
Doğuş manipüle etme olayı.
Ne vara gideceğiz.
Başla.
Yamaha R bir R altı.
Yeter hocam, daha bilme yeter.
<laughs>
Bitti zaten, süre bitti abi.
Kalan saniye
Kaç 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 kaç.
Bakıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Yerde kaç tane var?
sekiz üç.
Farka bak, boşuna oynamayalım.
Tamam.
Beraber.
iki, dört.
Hepsini biz bir kere de bilmen lazım.
Hepsini bilirse
Hepsini bilirsen.
Sen de.
berabere kalıyoruz.
E, hepsini bilirsen.
Tamam, belki bilirler hadi.
Hadi belki bilirsiniz çünkü
Hepsini bilirsiniz
Tamam abi.
Hadi bakayım.
belki. Hadi bakayım, hadi bakayım.
Hadi. Al hatta bunu da at abi.
Hadi manipüle de etmiyor.
Bir tane de burada var.
Hocam manipüle de etmiyor.
Ha. Manipüle de etmiyoruz, hadi bakayım.
Biz etmedik ki sizi bir yerde sonra saldık abi böyle.
Edemediniz yavrum, yetişemediniz ki.
<laughs>
İki dakika lan bunlara süre.
He? Yok o kadar da değil.
O kadar değil, o kadar değil tamam.
Evet. Al bir tane.
Evet abi.
Rakibi küçümsemeyeceksin hocam.
Utanma.
<laughs>
<laughs> Aldı.
Zafer sarhoşluğuna girmeyelim.
Ne yapıyor? Aynadan bana mı göstermeye çalışıyor? Öyle olmuyor çocuğum o.
Zor geldi.
Zor mu geldi?
Olur olur düzelir.
Zor geldi.
Hadi bakalım inşallah. Süre, süre hazır mı?
Biz de senin yanındayız.
Aha.
Başlatıyorum. Başla. Çorba. Hindistan. <laughs>
Cappuccino. Flat white.
Çinli.
Cortado.
Japon.
Ice Americano.
Ne oğlum? Hindistan değil, Çinli değil, Japon değil, Amerika. Çorba İtalya mı diyorsun sen?
Limonata.
Senin İtalyan Duk- Ducati mi?
Ha, İtalyanla gözün ne alakası var lan?
Pizza.
Ducati. Deminki mi? Panigale. Ducati Panigale.
Monster altı yüz doksan beş.
Durdurdum.
Ya
Time.
Panigale kaç ama? bin
Panigale kaç?
evlat.
iki yüz altmış mı? dokuz yüz
Abi, abi
<laughs>
doksan mı?
Panigale'nin
Panigale
sekiz yüz doksan
dokuz
sekiz yüz doksan
mı?
yüz ve üzeri.
sekiz var.
Panigale ile Panigale
Panigale ne?
Panigale ne abi?
diye geçiyor. At bize.
V iki var, V dört var Panigale.
V iki var.
Hangisi abi?
Panigale abi koy.
Kaç?
Tamam tamam.
Panigale ne abi ya?
Ya, tamam.
Allah Allah.
Ben
Ee, sen H R C'yi bildin mi konuşuyorsun?
Ha, <laughs> önce R C söyle.
Ha?
niye gözle İtalyanın ne alakası var?
Ya
<laughs>
Değil.
çorbayla ne alakası var İtalyan'ın oğlum?
Ya spagetti yiyorum ya.
Yapma
Göz.
Ha, bak pizza çeviriyorum ya, yapma ya.
ya.
Gözünle.
Hayır değil diyorum bak.
Kesin mühendis.
Japon değil diyorum. Geri iki tane yer kalıyor zaten.
Kesin mühendis bu çocuk.
Ya Almanya İtalyan.
Yani.
Değil mi? Hadi hazır mısın? Os. Ol, oldu düşün.
Dur. Dur.
Bak çorbayla girme.
Tamam başla.
Küfür ederim bak.
Başla.
Girdim.
Rus.
Göbeğin var, götün var.
Götlü göbekli zengin.
Güzel göt.
B M W kullanıyor. G S.
Brezilya.
R bin iki yüz G S Adventure. <laughs> Yürü.
bin yüz olmadı, bin iki yüz ne?
Kuru mu sulu mu? bin iki yüz mü?
Hayır, Adventure bitti. bin iki yüz elli Adventure.
Ya G S Adventure işte yapıştır.
Belki düz G S'tir ya.
Kuru mu sulu mu oho.
Şey mi? kırkıncı yıl belki.
Motor mu anlatıyoruz başka mı başka bir yerde misin sen neredesin lan?
üç çanta mı var?
Ee,
Bu bildiklerini koyuyor mu oğlum içine?
İki tane
Oraya koyuyor.
Ha, oraya or, orada biriktiriyor.
bildi. Koy buraya.
tamam.
Koy buraya koy.
Ha.
Heh,
Tamam.
Hazır olunca haber et.
hadi bakalım. Kaç saniyeler var?
Dur düşünüyorum.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
İhtimali yok.
Tamam.
üç, iki, bir girdim. Racing mi? Enduro. Nuri sever. Honda. Yamaha. Nuri Enduro ne seviyor ne bileyim. <laughs> Yamaha değil, Honda değil. A, R altı.
R yedi.
yedi yüz.
Abi sıfır.
Fener yedi yüz. Ne?
Vitpilen yedi yüz.
yedi yüz bir.
Ha yedi yüz bir.
R.
Husqvarna yedi yüz bir. Tamam.
Ulan gene bana dua edin ha.
<laughs> Gene sen.
Kopyayı ben verdim.
Oğlum o, onu az önce şöyle tarif etmiştik.
Canlı yayınları izleyenler biliyor abi.
Bunu anlatmak için
Testere.
Testere.
drrrr yap. Olay bu kadar.
Tamam.
Husqvarna yedi yüz
Testere.
<laughs> Tamam.
bir yani.
Kaç saniye kaldı?
Destereci adam. on, on üç. Hazır mısın?
Tamam.
üç, iki, bir girdim.
Göt, güzel göt.
Götür. <laughs>
Gene zengin. <laughs> R, G S mi? B M W mi? B M W. S bin X R, S bin R R.
Ne, hangisi? İki tane söyle.
Ha hepsini say.
Espinarar, Espinarar işte,
Tamam,
R bin R R, R.
Espinarar.
S, sana S bin R R bitti.
Espinarar abi.
Tamam. Devam.
Hayır tamam durdurdun.
At, at, at.
beş saniye daha kaldı.
Kaç kaç saniye var?
Ben beş saniyede iki tane anlatırım abi.
dört. He he ya he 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 he.
Hadi anlat bakayım, hadi bak. Hadi bakayım.
Evet, dört.
İyice iyi düşün bak.
Dur say kaç tane var orada? Kaça kaç? Kaç tane lazım bize yenmek için?
Onu bilmem lazım.
Yavrum bunu da bunu da bilirsen beraber oluyor.
En kolay şekilde nasıl anlatacağını düşün.
Tek bir bak şimdi.
Çok az zamanımız var.
Tek bir beş saniyede öyle bir sembol bulmalısın ki hemen adam zank diyebilir.
beş bile değil, dört saniye.
dört nokta otuz yedi.
Diyor.
Hadi. Başladı.
Dur dur dur.
Başladı.
Evet.
Bitti.
Sen Ducati.
Bitti bitti. Bitti bebeğim bitti.
Değil.
Hadi bakalım.
Ne o?
Hadi bakayım.
Sen ben...
üç doksan, üç doksan bir daha geldi ya.
<laughs>
Şimdi bunu prestij için el ele anlatmak.
Öyle mi anlatılır bu?
Bilemedim ya, onu anlatmaya çalışıyorum.
Bence bunu sırtını dönerek anlat Nuri.
Bir saniye dur abi, bir
Aa.
Bir dakika.
sayalım ya.
Bu ne ne
Bir dakika abi bir sayalım. Bir
Tamam bir dakika.
sen?
Evet.
üç, beş, yedi, sekiz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
sekiz tane hoca anlattı zaten.
Onlar bir, bir, bir anlatım öndeler.
Şunu prestij için anlatıyor.
Ka- seni ka- Prestij
Prestij için anlatıyorsun, ben olsun.
Ama gözlüyor abi.
göstermeye göstermeye anlatıyor.
O kadar da gözü bozuk
Görmüyorum ki. Lan
Bozar mı gözü?
değil ya.
miyopum. Ben miyopum. Miyop.
<laughs>
İki numara gözlüğüm yok gözümde.
Adam miyop ya.
Tamam ya.
Elinde kağıt olduğunu görmüyorum.
Ben mi yapayım kardeşim?
Hiç mi yaşlıya hürmetiniz yok?
<laughs>
<laughs> Otobüste adama yer veriyorlar ya.
Hadi. E.
Vallahi en zor motor bu abi.
Başlattım abi hadi.
Ha, başla.
Hadi.
Soru sorayım o zaman.
Sor.
Japon. Honda mı Yamaha mı? Honda.
Ne kadar ısrar.
Basık. Dik oturuşlu bir motor mu? Peki. Seyahat motoru mu? Değil. Retro. Peki bir dakika. Küçük hacim, orta hacim, büyük hacim hangisi? Küçük hacim, orta hacim, büyük hacim. Küçük hacim. Çevir. Devam et, küçük hacim. Peki.
Bilemezlerse biz bilirsek comeback yaparız.
Bir silindir, iki silindir. Tek silindir.
Cappuccino, cappuccino. Cappuccino R X iki yirmi.
Ee, Enduro mu, e, Cruiser mı? Enduro. C R F Rally.
Hayır hayır o değil de diğeri diğeri.
Değil. Ulan başka ne var? C, C B iki yüz elli.
K T M'nin olan.
C B iki yüz elli değil.
K, K T M'in olan.
Başka ne var lan tek silindirli?
K, şey K T M.
C L iki yüz elli. O da değil.
Hayır ya. K T, Husqvarna'nın var ya bir tane ya.
Oo, başka o ne var? Ulan Honda'da ne var? Bütün tek silindirleri saydım.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Monkey. Bilmem ne. Hangisi lan?
Koy abi onu bilirsen berabereyiz.
Yavrum kazandık, neyin peşindesin?
Hayır.
Activa, Activa mı?
Ya rally değil, düz iki yüz elli ya.
<laughs> Ha, C R F iki yüz elli.
C R F iki yüz elli dedin. Niye?
Hayır, rally.
iki yüz elli L, sen rally dedin.
Rally miydi?
Rally diyorsun sen. Ha.
Ha, rally dedin L.
Demek hiçbir şey eklemeseydim onu da bilmiştim.
Öbürü diyorum işte, iki aynı blok ya onlar.
Ha.
He.
Tamam, bence tamam.
Tamam siz kazandınız.
Siz yendiniz.
Siz kazandınız.
K T M üç yüz doksan Duke yüzünden biz kaybettik.
<laughs>
Evet.
Yani.
Bu arkadaşım K T M üç yüz doksan Duke'u, K T M markasını dünyadaki bütün markaları saymış olmasına rağmen
Bak şimdi.
Aslında K T M'yi makarna yiyerek falan anlatsan olurdu ya.
hatırlamadı. Ha bak evet ya.
Mesela İtalya birazcık Avusturya mesela yani.
Ama İngiltere'nin bak İngiltere'nin aşağısı dedin.
İskoçya.
İtalya'nın yukarısı dedin. Şimdi ben abi tamam Avusturya,
Bak tam orası neresi? Ta, tam orası neresi?
Bak.
Avusturya anladım.
Oysa bak şimdi.
İtalya, it, bak hiç konuşmadan İngiltere'nin aşağısı İtalya'nın yukarısını ben
Evet.
Al.
Yani evlat K T M anlat.
tarif etmişim. Sen oradan Avusturya'yı çıkartamamışsın ya.
Ama bir bak bir tane K T M geldi ya.
Bak bak oğlum. K T M anlatmak için hiçbir şey gerek yok.
Allah aşkına.
Bak böyle yap bak şimdi. Böyle yap.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne olur Allah'ını severseniz benim arkamda olun.
<laughs> Şöyle, şöyle yap ya şöyle.
Geriye silsin.
Bunlar beni bitirecek.
K T M mi direkt yani?
Aşağıda aşağıda <laughs> benim adıma, benim yanımda olun, arkamda olun, bunlar beni bitirecek abi. Siz yazın abi, kim haklıydı ya?
Konuşma. <laughs>
Siz yazın Allah'ını seviyorsunuz ya.
Konuşma beceriksiz.
Neyse.
Evet tamam iyi.
Bence tamam. İlk videomuzu bitirdik.
Yayın, yayın <laughs> canlı yayın başlıyor.
Eğer tutarsa devamını çekeriz. Haydi
Az,
Hadi bakalım.
kapatalım. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
az bir vakit kaldı.
Eğlenceli, keyifli bir video çekelim dedik.
Son otuz beş yıldır oynamamıştım, iyi oldu.
Umarım beğenirsiniz. İyi oldu. <laughs> Ben de öyle.
<laughs>
Haydi görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın.